Girdikleri evlerde esir alınarak tünellere götürülen İsrail askerleri bu utancını gizleyebilmek için ele geçirdik yalanlarına başvursa da askeri birliklerinin ilerlediği noktalar incelendiğinde şehre girilmediği için şehrin etrafında dolaşılarak Gazze'nin içlerine inmeye çalışıldığı anlaşılıyor. Beyt Lahya şehrinde de aynı kabusu yaşayan İsrail ordusu burada da kontrolü sağlayamadığı için geri çekilmek istese de Netanyahu'nun emriyle geri çekilmeyi durdurdu. Askeri kayıpların her geçen gün arttığı ve İsrail halkının da tepkilerine neden olan Netanyahu'nun sorumsuz davranışları ordusuyla siyaseti karşı karşıya getirdi. İsrail'in katliamlarının ardından Netanyahu'nun koltuğunun tehlikede olduğunu pek çok kez duymuşuzdur. İç siyasetteki desteği her geçen gün azalan Netanyahu, ordunun darbe yapma ihtimalini de göz önünde bulundurduğu için ateşkesi kabul etmek zorunda kaldı. Filistin Savaşı'nda yaşanan başarısızlıktan muhakkak bir kişinin sorumlu tutulacağını düşündüğümüzde savaşın bitmesi Netanyahu'nun sonu olacağı anlamına geliyor.